A Milli Futbol takımımızın erkek bakım markası Gillette sunar.
Herkese merhaba, ben Orkun Yazgan. Euro 2024 heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. Almanya son 16'ya kalmayı garantiledi. İlk maçta İskoçya'yı 5-1 ile geçmişlerdi. Bu kez de grubun ikinci karşılaşmasında Macaristan'ı 2-0 mağlup ettiler. Maçın öne çıkan ismi, maçın adamı İlkay Gündoğan oldu. 22. dakikada Musiala'ya bir gol pası verdi genç oyuncuya ve Musiala'nın vuruşunda 1-0 öne geçti Almanlar. 67'de bu kez soldan atağa katılan Mittelstadt yerden bir orta, 6 pas üzerinde uygun durumda İlkay'ın düzgün vuruşu ve skor 2-0 oldu. İlkay Gündoğan maçın skorunu ilan etmiş oldu bu vuruşla. Almanya puanını 6'ya çıkardı ve adını son 16 turuna yazdırmayı daha ikinci maçtan başarmış oldu. Grubun diğer karşılaşmasında İskoçya ve İsviçre 1-1 berabere kaldılar. İskoçlar için Euro 2024 pek güzel gitmiyor. İsviçre puanını 4'e çıkardı. Onlar iyi durumdalar. Ve B grubundaki karşılaşmada da Hırvatistan'la Arnavutluk 2-2 berabere kaldı. Euro 2024 heyecanı devam ediyor. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Yeniden görüşmek üzere.
A Milli Futbol takımımızın erkek bakım markası Gillette sundu.